Sevgili günlüğüm merhaba. Bugün bazlama kokan mis gibi bir sabaha uyandım. Anneannemin yaptığı en sevdiğim şeylerden biri de bazlama. Üzerine kendi yayığında yaptığı süt kokulu tereyağından sürünce "Hadi çocuğum, her şey hazır" diye çağırır beni. Bugün de öyle oldu. Mutfağa gittiğimde Zeynep ve arkadaşlarımın da oynamak için beni beklediklerini gördüm. Anneannem onları da sofraya davet etti. Hepimiz çok güzel bir kahvaltı yaptık. Ardından ip atlamak için evin avlusuna çıktık. Anneannem avlu diyor ama aslında orası evin bahçesi. Dedem ise buraya hayat diyor. Farklı farklı isimler olsa da hepsi aynı şeyi kastediyor biliyorum. Ama ben en çok hayat kelimesini seviyorum. Düşünsene, hayatımızın büyük kısmı orada geçtiği için ismi hayat. Biz ip atlarken dedem kucağında portakallarla geldi. C vitamini bunlar. Gelin hepinize dağıtayım. Ama hak geçmesin kimseye. Herkese eşit sayıda vereceğim, dedi. Portakalı çok severim. Dedemin dediği gibi C vitamini deposu ve kış meyvesi. Bir de tabii ilginç bir hikayesi var. Anneme göre portakal bizim topraklarımıza Portekiz'den gelmiş. Onun için adına Portekiz meyvesi anlamına gelen Portugal demişler. Çiçeği de mis gibi kokuyor. Keşke sana anlatabilsem. Neyse, dedem elindeki portakalları sayarak yere koydu. 1, 2, 3, 4 ve 15 tane portakal vardı. Biz 5 kişiydik. Ben, Zeynep, Iraz, Hatice ve Özkan. Dedeş, herkese birer birer dağıtırsan eşit olur dedim. Yaşa Ayşecan, öyle yapalım dedi. O sırada Iraz, bence herkese üçer tane düşer dedi. Dedem benim dediğimi yapıp önce herkese birer tane portakal verdi. 15'in 5'i gitti, 10 kaldı dedi. Sonra hepimize birer tane daha verdi. Ondan 5 daha gitti, 5 kaldı dedi. Sonra yine hepimize birer tane daha verdi ve dağıtılacak portakal kalmadı. Baktım herkes de Iraz'ın dediği gibi üçer tane portakal oldu. Iraz, bunu nasıl hesapladın dedim. Ayşe, senin dedene dediğin çıkarma yolu aslında dedi Iraz. Biraz uzun. Çıkarmanın kısa yolu bölme dedikten sonra toprağa yarım artı şeklinde bir işaret çizdi. Bak şimdi, başlangıçta 15 portakal vardı. Buna bölünen diyoruz dedi. Ve çizginin sol üst tarafına 15 yazarak devam etti anlatmaya.
Biz 5 kişiyiz. Buna da bölen diyoruz. Daha sonra yarım artının sağ üst tarafına da 5 yazdı. Kaç kere 5 15 yapar diye sordu. 3 dedim. Heh, işte buna da bölüm diyoruz dedi. Sağ alt tarafa da 3 yazdı. Yani herkese üçer taneyi böyle buldum dedi. Buna bölme işlemi diyoruz diye de ekledi. Çok kolaydı. O zaman 20 tane olsa 20 bölü 5'ten herkese 4'er tane, 10 olsa 10 bölü 5'ten herkese ikişer tane düşecekti. Ve çarpmanın da tersiydi. Ama aklıma bir soru takılmıştı. Hemen arkadaşlarıma sordum. 15'i 5'e bölüp üçer tane olacağını bulmuştuk. Peki ya 18 portakalımız olsaydı? Hepimiz duraksadık. Zeynep o sırada elinde bilyeleriyle tekrar yanımıza gelmişti. Bilyelerden 18 tane aldım. Beşer beşer ayırdım. 3 kere 5 15'ti zaten. 3 tane bilye arttı. Bakın 3 tane bilye arttı dedim. O sırada annem yanımızdan geçiyordu. Bunun bir adı olup olmadığını mutlaka o bilirdi. Anneme sordum. Annem gülerek cevap verdi. Canım kızım, 18 bilyeyi beşer beşer gruplandırınca artan 3 taneye kalan denir. Eğer bölme işleminde kalan olmuyorsa kalansız bölme işlemi, kalan oluyorsa kalanlı bölme işlemi diyoruz. Ama kalanlı bölme işlemini yapmak için biraz daha büyüyeceksiniz, dedi. Bizse kendimiz bulmuştuk bunu. Iraz, Zeynep ve ben sarıldık birbirimize. Birlikte başarmak güzeldi. Kendimizle gurur duydum. Neredeyse akşama kadar bilyeleri de kullanarak bölme işlemleri sorduk birbirimize. Hatta Zeynep portakalla ilgili bir sayışma olduğunu söyledi. Bunu ben de duymuştum. Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum, kırmızı mum. <laughs> Çok komikti. Akşama kadar her yerde bunu söyledim. Az önce annem yarın geri döneceğimizi söyledi. Üzülmedim desem yalan olur. Buradaki her şeyi çok seviyorum. En çok da zamanın yavaş geçmesini. Ama okulumu ve arkadaşlarımı çok özledim. Babamı da. Gidince yine sevdiklerime kavuşacağım yani. O yüzden mutluyum. Sevgili günlüğüm, bölme işleminde geçen sözcükleri buraya yazayım da unutmayayım. Bölünen, bölen, bölüm, bölü çizgisi ve kalan. Birkaç gün sonra okul açılınca bunu Sıdıka öğretmenimle paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Birazdan anneannem bana yoğurdu nasıl mayaladığını öğretecek. Sonra sana da anlatırım. Ardından akşam yemeğini yiyip eşyalarımı hazırlayacağım. Bugünlük bu kadar. Bakalım bir sonrakinde seninle nerede buluşacağız? Görüşürüz.